Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın burada minik bir Ömercik var. Ne oldu? <laughs> Dün akşam arkadaşlar e, Mikail bayağı bir rahatsızlanmış. Midesi falan bulanmış. Ablamgil gece hastaneye götürdüler. Ben de çocukların yanına gittim. E, ondan sonra ablam aradı Mikail'i, işte hastaneye yatış yaptılar falan diyor. Onları zaten e, ablamın videosunda öğrenirsiniz. Şu an bizim de daha haberimiz yok. Kanını almışlar ve e, sonuçları bekliyorlarmış. Neden hani kusuyor acaba diye. E, Gülşen'i biz sabah okula götürdük. Yani ben götürdüm. Ömer'in anaokuluna götürmedik bugün. Bu burada kalsın dedim. Ömer elini kesersin aşkım. Yapma. Şimdi Ömer'le hemen şöyle kendimize kahvaltı hazırladım. Yumurta haşladım. İşte zeytin, peynir falan çıkarttım.
Yani
Bak.
biz oradayız.
Evet, biz aşkımla şimdi burada güzelce kahvaltı yapacağız. Buradan da size bir açılışı yapayım dedim. İnşallah ilerleyen saatlerde sizlerle tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz Ömer'le kahvaltımızı yaptıktan sonra ben evleri şöyle hemen güzelce bir toparladım. Camları falan sildim. Bayağı bir kirliydi. Ee, mutfakları da bitirdim. Bitmek üzere. Şimdi bir burayı boşaltmak kaldıydı. Bunları hemen içine yerleştireceğim. Ee, sonra Ömer'le oturacağız. Bakın Ömer acıkmış. Dedi ki teyze makarna yapar mısın? Hemen şöyle tereyağlı makarna yaptım ona. Düdüklü tencereye de daha açılmadı. Birazcık daha beklemesi lazım. Düdüklü tencereye de hemen e, göceli çorba attım. Yani mısır çorbası. Bizim Zonguldaklılar göceli çorba der buna. E, hemen bir tencere ondan attım. Böyle dursun evde. E, hem çocuklar da yer, biz de yeriz. Bir yemek olsun dedik. Çünkü iki günden beri evlerde yoktuk. Bir şeyler yapmadık. Ondan sonra bir de çocuklara e, Kela'dan geçen hazır pizzalar almıştım biliyorsunuz. Onlardan çıkarıp akşam da hani pizza yaparım diye düşündüm. E, ablamdan haber geldi şimdi, çok şükür Mikail'in kan sonuçları temiz çıkmış. E, ama bugün yatacakmış hastanede gözaltında durması için. Yarın büyük bir ihtimalle yarın çıkacak galiba. Bugün bir munne, bu minnoşlar bizde yatacak değil mi?
Bir tane benim.
Çok sıcak aşkım. Ben sana buradan çatal vereyim. Hı.
Dede ben sistem oynayacağım.
Evet, bugün sen bizde uyuyacaksın. Benle birlikte yatacaksın. Birlikte yatalım mı?
Hmm, olur.
Dur, çok sıcak, ben sana koyayım şuraya. Birazcık su.
Annem ben oturmasında.
Tamam, oturma odasında yiyebilirsin. Birazcık soğusun, ben sana getireceğim, tamam mı? Böyle bakalım arkadaşlar. Şimdi düdüklümüz açıldıktan sonra sizlere e, çorbamın son halini de gösteririm. E, ilerleyen saatlerde inşallah tekrar sizlerle çorbam pişti.
Evet, bakın görüşürüz.
Üzerine şimdi birazcık daha su ilave ettim. Çünkü bayağı bir koyulaşmıştı. Şimdi tekrar bir kez daha böyle bir kaynatacağım. Tadı tuzu çok güzel olmuş. Ondan sonra bunun altını kapatıp kenarda bekleyecek. Ee, yani çorbamız hazır olmuş olacak.
Sizlere de böyle son halini göstereyim dedim. Bunu ben hiç e, haşlamadım veya suda bekletmedim. Normalde e, düdüklüyü de yapmayacaksanız bu mısır göcesini işte ya bir gece öncesinden sıcak suda bekleteceksiniz veya e, hemen böyle e, bir böyle on on beş yok on on beşte böyle yirmi yirmi beş dakika kaynatmanız lazım ki yumuşaması için. Ondan sonra piş-, yapabilirsiniz çorbanızı. İşte salçayı, soğanı falan kavurup üzerine bunu koyup suyunu ilave ediyorsunuz. Ben şimdi hepsini bunun içinde yaptım. Düdüklüye atacağım için e, hiç önden haşlama veya suda bekletme yapmadım ve çok da güzel ezilmiş. Böyle bakalım, çorbamız da pişmiş oldu. Evet arkadaşlar, bakın biz Ömer'le şimdi ne yapıyoruz aşkım?
Kek.
Kek. Ömer e, dedim ki şimdi misafirlerimiz gelecek hem. Ve çocuklar da kek yemeyi seviyor. Dedik ki Ömer'le biz kek yapalım değil mi aşkım? Şimdi buraya yumurtamızı kırdık. Ve şekerimizi de ilave ettik. Güzelce bir limonlu kek yapacağız inşallah. Limonlu kekimizi biz Ömer'le hazırladık değil mi Ömüş?
Evet, ben yiyeyim.
Şimdi bunu <laughs> dur, şimdi bunu hemen fırına sürelim. yirmi yirmi beş dakika sonra fırınım, kekimizi fırınımızdan çıkaracağız.
Ben de loli alayım. Hı?
Evet, bakın kekimiz pamuk gibi arkadaşlar. Kekimiz pişti. Şöyle üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum.
Şimdi Ömer hemen bir dilim yemek istedi. İçini de hemen göstereyim sizlere. Bakın çok güzel. Oh, kokusu acayip geldi. Şöyle. Bakın. Pamuk gibi olmuş. Çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi hemen sıcak sıcak birer dilim biz de yiyelim. Sıcakken güzel oluyor çünkü. Kekimizi de hazır etmiş olduk.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize selam olsun. Oh, bugün açılış yaptım mı Özge sen?
Hı hı.
Özge sizlere bugün açılış yaptı arkadaşlar. Ben e, sabah camiye temizliğe gittim. Temizlikten sonra da Melek arkadaşım bahçesinde bazı şeyleri biliyorsunuz her sene ben yapıyorum. Onun biberleri bayağı büyümüş. Dedi e, Fatoş'um gel biberleri dikelim senden zamanın varsa dedi. Camiden doğru hiç eve gelmeden direkt oraya gittim arkadaşlar. Eve geldiğimde saat iki miydi?
Hı hı. Galiba o civarlardaydı.
İkiye kadar uğraştık arkadaşlar. Onun biberlerini diktim. Ben biber dikerken orada o da kendi yapacaklarını yaptı. Ben sadece biberleri diktim. Bir de kahvaltı yaptık. Allah razı olsun. Eller dert görmesin. Geliniyle kızı kahvaltı hazırladılar. Onu da yedim. Geldim arkadaşlar. Orada Hanover'den bize bir biliyorsunuz sürekli gittiğimiz bir köylümüz var. Ee, sağ olsun o e, annesiyle babası Türkiye'den gelecekler. Düğünleri var biliyorsunuz. beşinci ayda biliyorsunuz derken yani nereden bileceğiz de şimdi söylemem lazım. beşinci ayda ben Türkiye'deyken tam bu ay yani. Bu ay.
İki hafta sonra.
İki hafta sonra düğünleri var.
Ay yok, haftaya.
Tam ben Türkiye'deyken arkadaşlar.
Aynen.
E şimdi Türkiye'den annesi babası geldiler düğün için. Onları almaya gitti o da. E, onu güzel geldi. Çay içtik, sohbetleri ettik. E, yemek yedi. Onu gönderdik. E, ben tekrar kendim için aşağı indim. Bugün hava çok güzeldi. Biraz yağdı. Bu gece biraz daha. Bir de yarın yağmayı, yağ, yağ, yağış bekleniyor. Dedim onun içinden şu ellerime bakın. E, dedim yağmur yağmadan dikeyim. En azından böyle çimlensin. Arkadaşlar e, kaç ay, ben Türkiye'den gelip fazla yağmur yağmadı. Hep bir kurak var böyle. Kuru bir kurak var.
Yağmur yağmadığı için arka tarafı geçenlerde lahana dikmiştim. Bir arkadaşı vermişti de lahana birden kurudu arkadaşlar. Çünkü şey e, toprağı suluyorsunuz ama arkasından gelmeyince bizim toprak kum toprak, kum gibi yakıyor bir şeyleri. Onun içinden lahanalar komple bitmiş. E, bir arkadaşım vermişti bu sabah Fatma abla dik diye ama onun, onun baktım meleği de yanmış. Onu meleğin bahçesine diktik. Ee, eğer buradan duyuruyorum Marul'da oturan kardeşlerim ve yakınlarında eğer bahçenizde lahana e, fideniz varsa lütfen rica ediyorum. Bana haber verin, gerçekten lahanaya ihtiyacım var. Gerçekten yok. Biliyorum buradan duyup bana e, diyeceksiniz ki bizde var diyeceksiniz. Umarım mutlaka birilerine vardır. Şu üstüme başıma bakın, eşimin tişörtünü giydim üstüme. <laughs> Yine bizim üzerine yelek giydim, bir şey geldi, böyle sıkıntılı geldi. Eşimin tişörtünü attım üzerime arkadaşlar. Çünkü inceydi üzerindeki. Üstüme başıma bakın, bahçe kıyafeti. Özge diyor ki anne iyi mi, çok yorgunsun. İnanın kaç saat uyumuşum? İki saatten fazla uyumuşum.
Evet.
İki saatten fazla uyumuşum arkadaşlar. E, misafir gidince o kadar e, yoruldum. Zaten çıkan haftadan beri yoğun biliyorsunuz. Neyse buraya bir köşeye biberlerimi diktim. Burası, buraya biber dikiyorum. Aslında biber dikmeyecektim. Özge dedi ki anne dedi biberleri dik. Ben dedi buradayım dedi yerim dedi. Bakayım öyle diktim inşallah. Şimdi bir sırada böyle dikeceğim Özgeciğim. Onlar kere ellerini öperler.
Tamam.
Bak geçenlerde takipçim, şunu alayım şuradan. Takipçim biliyorsunuz ben bile Fert'e gitmiştim Ramazan'da da bana marul getirmişti ya. Bakın marullarım bak yüz bin kere maşallah. Artık kanatlarını alabiliriz Özge, salata yapabiliriz, tamam mı?
Evet, güzel.
Kanatlarını al artık.
Yapabiliriz.
Bakın gördüğünüz gibi marullarım çok güzel oldu. Ee, kutu gibi oldu burada. Şimdi buradan sonra arka tarafa da geçeceğim arkadaşlar. Fasulyelerim bitmedi çoğu. Ee, herhalde eski olduğu için bitmedi. Şuraya domatesler dikeceğim Özge.
Şuraya mı?
Ha, orayı çe-, çe-, çeri onunla.
Tamam.
Şu marulun içine de dikeceğim bir tane. Marullar gidince o orada gider yani. Şöyle sıradan dikeceğim buraya domates.
Ömer'e bak.
<laughs> Aşkım benim. Çirkin oğlum. Bu arada Mikail hastanede yatıyor arkadaşlar. Dün çok kötü öksürüyormuş ben gibi. E, doktorlar şey demişler, e, bir ne öksürüyor demişler onu. Yani boğmacı gibi sanki böyle. E, çocuk e, inanın ben gibi zor konuşuyor. Onu hastaneye aldılar. Dur Özlem de onu bekliyor. İnşallah yarın çıkacaklarmış. Kötü bir şey yokmuş ama bir şey vermişler herhalde.
Aynen.
Serum vermişler.
Evet, serum hava hava vermek için o şeyden.
Antibiyotik hava vermişler. Biraz rahatlaşmışlar. Ben gibi çok kötü öksürüyor. Benimkini de şey geçirdi. Öksürüyor arkadaşlar biliyorsun. Bir haftadan beri çok kötüydüm ben. <coughs> Kusura bakmayın ne olur. Kozalak şurubu geçirdi benimkini. Özge, Özlem e, bir kozalak şurubu ısmarlamış rahatsızken. Kendisi bir tanesini bitirmiş. Bir tanesini de bize vermiş. Bizim için ısmarlamış. Onu içtim. İnanır mısınız? Ben ondan biraz rahatladım. Çok kötüydüm. Bu şekilde ben bir biberlerimi dikiyorum arkadaşlar. Ee, Özge az sonra herhalde kek falan yaptılar Ömer'le. Yeriz az sonra çay, çay desem çay demem bakalım.
Çay.
Demledik.
İçemedik ama. İçemedik.
<laughs> Aynen.
İçemedik. Şimdi ben biberleri dikmeye devam ediyorum.
İçersen demleriz az sonra. Tamam.
Oradaki lahanaları da arkaya dikeceğim. Özgü arkaya gelmez herhalde. Bu hanım biraz kibar, çok kibar bu hanım.
Yok, oraya gelme.
Bu hanım ablam çok kibar.
<laughs>
Hmm, bak bak nasıl bakıyor. Neyse görüşürüz arkadaşlar ilerleyen saatlerde.
Dediğim.